Hepinize merhaba arkadaşlar, Oyun Gemisi'ne hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Allah'a şükür ben deyim arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber CraftRise'da Bedwars oynayacağız. Neyse videomuza geçelim. Geldik arkadaşlar, hemen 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 buradan demirlerimizi alalım ve karşı adama gidelim. Şimdi ikinci video hemen söyleyeyim. Neden birkaç video atmadım, onu söyleyeceğim. Yani gençler, yani artık yani benim laptopum vardı bildiğiniz gibi. O laptop gitti. Gitti içine video gelemedi. En son işte telefondan bir video çektim. Bedava internet nasıl alınır 1 GB Turkcell'de. Hala çalışıyor. Hemen gidin alın bence. Neyse. O işte en son onu atmıştım. Ondan sonra yok. Gelmedi video. Olabilir. Şimdi yani sonra kendime gittim. Kendim bir sistem aldım ettim. Kısa tutacağım videoyu. O yüzden hızlı söyledim. Kusura bakmayınız. Hızlı başladım. Videonun kalitesi kötüyse kusura bakmayınız. Çünkü acele ettim, ayarları yapamadım. Kardeşimiz kralım. Aldı bizi. Aldı bizi. Evet aldı. Yani dediğim gibi yani. Bu kadar yani. Görüntü kusura bakmayın. Herhangi bir bulanık gelebilir. Kusura bakmayınız bunun içinde. Tekrardan kusura bakmayınız. Hemen arkadaşlarıma gidelim. Sonra kendime bir sistem aldım işte. Kendime sistem aldım yani artık dedim. Zamanı geldi artık. Aşağı atladı değil mi? Aynen. Hop adam canı bir zaten. Kardeşim yüz at şunu. Gel tamam Allah'ını buradan vuracaksın gitti zaten ya. Aa dediğim gibi yani sistem topladım kendime ettim. Yani güzel bir sistem topladım. İstediğim video gelecek yani. Daha daha kaliteli videolar gelecek. Merak etmeyiniz. Hemen karşı adama gidelim. Yani bu videoyu belki 10 kere çekmişimdir, 20 kere çekmişimdir. İster inanın ister inanmayın. Hemen karşı adaya gelelim hemen. Geldik. Sarı abimiz var burada. Sarı adamımız, abimiz. Hemen gidelim. Ortaya git topladı, yere geldi. Ve tekrardan gidiyor, böyle bir şey var mı? Abicim kırdım seni şimdi. Abi ben lan demir attım ben. Aa öldük. Evet öldük, hemen ben setimi çekeriz ederiz. Atalım bunu. Atalım atalım atalım. Buraya gidelim hızlı. Yani kendimiz set topla. İstediğiniz oyunu önerin. Ben onu oynarım kankim. İzlenmemiz düştü. Abonemiz düştü. O sıkıntı etti bizi. Hemen elmamızı alalım. Bir keskinlik atalım. Hemen buradan keskinlik atalım. Bir de bir koruma yapıştıralım. Güzel güzel. Buradan bezimizi kaplayalım. Çok güzel kapladık ya. Ortaya gidelim bir ya, ortaya gidelim.
Evet, ortaya geldik şu an. Ortaya geldik. Mor kırılmış. Sarı gitti. Sarı eledi mor. Mor kesin bize gidecek. Turuncuya gidelim bak. Turuncu buradan bize gidiyor. Aynen. Turuncunun bezi nere? Turuncunun bezi. Bura. Hemen turuncuya gidelim. Git lan abi. Bizim alalım. Kırıldık, bir sıkıntı yok. Hemen turuncuya gidelim. Kırıldık. Sıkıntı yok. Hemen bir turuncuya gidelim. Hemen adam geldi. Evet, alıyor şu an. Aldık vallahi, aldık. Daha daha ne yaşandı? Daha ne yaşandı? Abi çok korktum abi. Hemen buradan koruma 2 yapalım. Buradan acele yapalım. Acele ne bakayım bize yaşayacaksa. Gelelim buradan bir demir kılıcımızı keselim. Ne şu an ne aldığımı hiçbir şey bilmiyorum şu an.
Yok ya.
Evet.
Bayadaş topu yapalım. Ya, altın elmayı alalım ya. Güzel güzel. Alacağız kesin. Ay, alacağız, aynen alacağız. Aynen alacağız. Evet, ortaya gitti, geldik şu an. Ortayı toplayalım hızlı bir şekilde. O adam ortaya gelmiş. Ortada gelmiş. Orada zümrüt var mı kardeşim? Yok değil mi? Sıkıntı. Sıkıntı değil. Hop, yapıştıralım kanki. Hemen adam yanına gidelim hemen hızlı şekilde. Adam yanına bir gideyim gelim. Gelip gideyim gideyim. Uç uç. Evet, rakip orada. Adam setini çekmiş etmiş Allah. Hayır hayır. Aa. Neyse, sıkıntı yok. Ta, ne oluyor? Aa, sıkıntı. Hemen. Gitti mi? Gitti. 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 Çok güzel. Hemen hızlı şey. Abi nasıl bir fight dönüyor Allah bilir. Gitti. GG. <laughs> Kazandık. <laughs> Neyse arkadaşlar, bir Skywars daha atalım gelelim. Bir Skywars daha, bir Skywars. Geldim arkadaşlar. Hemen alalım bunları.
Hop hop. Hop hop, ben hemen alalım. Hop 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 hop. Uçalım böyle. Hop 1 2. Bunu çal. Bak bunu al, şu al bunu. Enerjimizi al. Hemen ortaya uç. Güzel güzel güzel. Sandıklarımız oradaymış. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Hop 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 hop. Yavaş aldık, sıkıntı yok. Abi çok yavaş aldık şu an. Oynayamıyorum şu an. Gel anlamadım. Gel gel. Ah! Ah! Bir dakika, bir dakika. Bir dakika. Hemen kapat kapat kapat. Bu gibi kapattık, sıkıntı yok. Tamam tamam, sıkıntı yok. Güzel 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 güzel. Güzel fight attık, güzel fight attık. Bunu çal abi. Abi abi ne lan? Neyse sıkıntı yok, sıkıntı yok. Sanki burada adam vardı lan. Vallahi adam gördüm adam. Adam gördüm neyse. Güzel oynadı vallahi, ilk defa güzel bir Skywars oynadık. Yanıyorum. Yanıyorum Flame, yanıyorum. Yanıyorum, hayır. Öldüm. Neyse arkadaşlar, kapanışa geçelim. Evet arkadaşlar. Her şey için teşekkür ederim. Yani kaç yıldır video atmadım. Kusura bakmayın. Geri döndüm. Devam edeceğim. 5 dakika gerisi devam edeceğim. Yorumlar yazın. Abone olmayı unutmayınız. Yorumlar yazarsanız ya abi seni özledik, seni özledik, seni özledik, seni özledik. Tekrar video at derseniz video atacağım arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.